Ne duruyorsun? Açsana kapını.
Buyurun hanımefendi. İşiniz kaçta biter acaba sorabilir miyim hanımefendi?
Sana ne?
Sizi kaçta alayım diye sormak istedim. Ama madem mümkün değil.
Kocam gelir alır beni, sen merak etme.
Nerede kaldınız kuzum? 12'de geleceğim demiştiniz.
Madam kızmazsanız size bir şey söyleyeceğim. Bugünlük ders yapmasak olur mu?
Ama hep böyle yapıyorsunuz kuzum. Nasıl olacak böyle? Dil öğrenmek disiplin ister. Sabır ister. Çalışmak ister. Hem bugün saçınızı da değiştirecektik, unuttunuz mu?
Haklısınız ama çok mühim bir işim çıktı. Bu seferlik beni affedin.
Tamam. Ama bir şartım var. Önce bu saç kesilecek. D'accord?
Dakor.
Kemal, oğlum bu ne?
İşe girdim ana. Şoförlük yapacağım.
Ne yapıyorsun? Niye çıkardın bavulu?
Gidiyorum ana.
Gidiyor musun? Kemal ne oluyor evladım? Anlatsana.
Kozan'a gidiyorum ana. Bir fabrikada iş buldum. Patronun şoförlüğünü yapacağım.
Hani beni bırakıp başka yerlere gitmeyecektin? Ne olurdu burada dizimin dibinde dursan? Toprağımızı ekip biçip yaşayıp gitsek.
Ana, ben kendim bildim bileli fabrikada çalıştım. Toprak işlerinden anlamıyorum biliyorsun. Tarlaya Yılmaz bakacak ben yokken. Mahsulü de bölüşeceğiz.
Kemal, gitme. Gitme yavrum, gitme.
Yapma böyle ana. Çok uzağa gitmiyorum ki. Şunun şurası Kozan. Hafta sonları gelirim seni görmeye. Allah'a ısmarladık ana.
Kız bu ne?
Beğendin mi?
Ay, kim bilir kaç para verdin sen buna?
Kaç para verdiysen verdim. Sen beğendin mi onu söyle.
Beğenmek mi? Bayıldım ayol. Ben bunu gece yatağımın başucuna kor. Seyrede seyrede uyurum vallahi.
Ne oldu kız?
Hiç. Bugüne kadar bana bir çorap bile alan olmamıştı. Sağ ol.
<laughs> Bir şey değil, güle güle giy. Üstünde paralansın. Sana bir haberim var.
Hı.
Kemal çiftlikte çalışmaya başladı.
Ne? Kız manyak mı bu oğlan?
Manyak yine manyak.
Desene durduk yere aldın başına belayı. Derdi neymiş peki manyağın?
Ne olacak? Beni deli etmek.
Kız ya bu seni kaçırmaya falan kalkarsa?
Yapamaz.
Yapamaz deme. Çiftliğe girmeyi göze alan o haltı da yer alimallah.
Onun derdi o değil. Onun derdi beni huzursuz etmek. Bir de ne söylüyor biliyor musun? Yok efendim benim aklım Muzaffer'deymiş de kalbim hala ondaymış.
Öyle mi kız? Seviyor musun hala Kemal'i?
Ne seveceğim onu be? Yerin dibine batsın onun sevgisi de aşkı da. Ne?
Hiç.
Hiç sene gülüyorsun o vakit?
Kemal diyordum içimden.
Ne olmuş Kemal'e?
Manyak falan ama çiftliğe girmeye göze alacak kadar sana aşıkmış.
Sen kimin tarafındasın?
Senin tarafındayım.
O zaman bir akıl ver. Bir yolunu bulup Kemal'i çiftlikten sepetlemem lazım.
Sen bu herifi seviyor musun, sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Esahtan mı?
Ben babamdan abimden çok eziyet çektim Pakize. Ama hiçbiri Kemal'in hastanede seni sevmiyorum demesi kadar koymadı. Şimdi o çeksin eziyeti, acıyı da görsün bakalım ne demekmiş sevmiyorum seni.
İyi madem, bırak kalsın çiftlikte. İstediğin kadar eziyet et. Acı çektir sen de ona.
İyi o etrafımda dolaştıkça benim çekeceğim acı ne olacak?
Seni acıtmasına fırsat vermeden sen onu acı çektireceksin. Fırsat bu fırsat. Düşünsene bir. Seni terk eden sevgilin kendi ayağıyla gelmiş kapına uşak olmuş. Sen onun hanımısın. Bundan güzel intikam mı olur be?
Hadi aslanlar, hadi, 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 hadi. Muzaffer Bey'e dua edin. Gördü halinizi, içi parçalandı dedi. Yesinler içsinler sevabına. Sonra da çapalarıyla tarlada şöyle bir dolansınlar dedi. Hadi bismillah, hadi yürü, hadi yürü. Çabuk, çabuk, çabuk.
Nerede kaldın Cemşir?
Kusura bakmayın beyim. Siz bu ırgat takımını bilmezsiniz. Kanı toplamak.
Kaç adam getirdiniz?
20.
E yetecek mi bari?
Yeter beyim. Kara kazmaya daha 4-5 hafta var.
Hala.
Al bakalım Cemşir.
Tövbe ne yaptın?
20 ırgat 20 liradan 400 lira eder.
Sok cebine. Bugüne bugün beyimizin akrabası sayılırız. İnsan damadından para alır mı hiç? Ayıp.
Olur mu öyle şey canım? Al şu parayı.
Almam beyim.
İş başka, akrabalık başka Cemşir. Al parayı.
Almam dedim ya beyim. Sen kızımı almışsın, damadım olmuşsun benim. Aramızda 500'ün binin lafı mı olur hiç?
İşi inada bindirdin demek. Parayı almazsan ben de senden ırgat almam bundan sonra bak.
Alma beyim.
Yasin ağa, sok şu parayı cebine şunu.
Vallahi olmaz ki böyle. Mahcup oldum şimdicik.
Mahcup olacak bir şey yok. Para senin hakkın.
Ben ırgatın başına geçeyim beyim. Vur çapayı, vur çapayı, bismillah, bismillah. Vur, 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 bismillah, vur, vur. Hepiniz Muzaffer Bey'imize dua et. Ha bismillah, ha bismillah, vur.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.